Biz bu ülkede temizliğe çok önem veriyoruz. Eve yardımcı gelecekse bile ondan önce ev toplanır, dağınıklıklar ortadan kaldırılır. Şimdi size beni en çok sarsan işlerden birisini tanıtacağım. Bu bir tablo veya heykel değil, gerçek bir yatak. Düşünün, hiç kimseye göstermediğiniz en çökük dibe vurmuş haliniz bir müzenin tam ortasında yabancıların bakışları arasında duruyor. Ne hissederdiniz? Üzerinde buruşmuş çarşaflar, sigara izmaritleri, içki şişeleri. Sanki birisi yataktan kalkmış, hiçbir şeyi toplamamış ve o haliyle galeride sergilemiş. Ama bu yatak artık bir nesne değil, bir itiraf. Bir kadının ruhsal çöküşünün izleriyle dolu bir alan. Peki bu iş nasıl ortaya çıktı? Emin'den yeni bir iş üretmesi isteniyor. Ama yoğun bir depresyonda olduğu için yataktan çıkacak hali yok. Günler geçiyor, teslim tarihi yaklaşıyor. Hala bir şey yapamamış. Derken yataktan çıkıp odasına şöyle bir bakınca işte bu. Bu halim, bu karmaşa zaten işin ta kendisi diyecek. Yani izlediğimiz şey sadece dağınıklık değil, depresyonun fiziksel hali, yalnızlığın, utancın, arzunun ve kırılganlığın dokunulabilir biçimi. Ve bu yüzden de radikal. Çünkü sanat güçlü olana alan açarken Emin soruyor. Peki ya kırılmış halimiz de bir ifade biçimi ise? Yani Emin'in işi bize şunu hatırlatıyor. Bazen en içten olanı göstermek en büyük cesarettir. Çünkü savunmasızlık da bir sanat biçimidir.